Arkadaşlar merhaba. A yüz bir marketlerde kırk T L'ye satılan Piranha marka kablosuz mini klavyeyi inceleyeceğiz. Klavyemizin kutusunu elimize aldığımızda en başta bizi bazı özellikler karşılıyor. Türkçe karakter, kablosuz, tuş aydınlatma özelliği, şarj edebilme özelliği ve tak çalıştır özelliği. Kutumuzun arkasını çevirdiğimizde ise klavyemizin desteklediği bazı cihazları görebiliyoruz. Projeksiyon cihazı, T V box, laptop, televizyon, tablet ve oyun konsolunu görebiliyoruz. Kutumuzu açtığımızda ilk başta bizi micro U S B şarj kablosu karşılıyor. Burada kullanma kılavuzu. Arkadaşlar klavyemiz bu şekilde. Klavyemizle birlikte mouse'umuzda kullanabilmemiz için üst tarafta laptoplarda görmeye alışık olduğumuz bir touchpad görüyoruz. Şu kısım küçük bir touchpad. Bu kısımdaki dokunma hareketleriyle mouse'umuzu sağ tıklama, sol tıklama ve sayfamızı aşağı yukarı kaydırma hareketlerini yapabiliyoruz. Burada sol ve sağ tıklama tuşları olsa da tek parmağımıza tıklarsak sol tık, üç parmağımıza tıklarsak sağ tık, iki parmağımız ile aşağı yukarı yaparak da sayfayı aşağı yukarı kaydırma hareketini yapabiliyoruz. Klavyemizin micro U S B şarj girişi burada bulunmakta ve açma kapatma tuşu burada bulunmakta. Arka kapağını açtığımız zaman ise burada eski Nokia telefonlarda görmeye alışık olduğumuz B L beş C tipi batarya kullanıldığını görüyorum ve klavyemizin çalışabilmesi için U S B aparatı görüyorum. Klavyemizi buradaki tuştan açık konuma getiriyorum. Tuşu biraz dandik yapmışlar. Evet. Şu an açık konumda. Herhangi bir cihaza bağlı olmadığı için şu an kendini bekleme moduna aldı. Klavyemizin arkadan aydınlatmalı bir klavye olduğunu söylemiştim. üç farklı renkte arka aydınlatması bulunmakta. Bunları aktif etmek için F N tuşu ile birlikte F iki tuşuna basmamız gerekiyor. F N ve F iki tuşuna bastığımız zaman yeşil, mavi ve kırmızı şeklinde üç farklı tuş aydınlatma rengi bulunmakta.
E, klavyemizi bilgisayarda ve Android T V'de deneyeceğiz. Bakalım nasıl bir sonuç elde edeceğiz. Arkadaşlar, klavyemizi bilgisayarımıza bağladık. Buradaki touchpad'den mouse'umuzu şu şekilde hareket ettirebiliyoruz. Gerçekten güzel çalışıyor. Şu an YouTube'a giriyorum. Bu aşamada iki parmağımızı dokundurup yukarı kaydırarak sayfalar arasında bu şekilde sayfayı aşağı yukarı kaydırabiliyoruz. Gerçekten güzel. Buradaki touchpad'in hassasiyeti oldukça iyi. Klavyemizi televizyonumuza bağlı kullanabiliyoruz. Ses kısma, çoğaltma, aynı şekilde kanal değiştirme fonksiyonlarında gayet iyi bir şekilde çalışmakta. Klavyemizi bilgisayarda ve televizyonda test ettim. Bir süre kullanma fırsatı buldum. Herhangi bir sorun yaşamadım. Gayet güzel çalışıyor. Klavyemizin üst tarafındaki touchpad'inin hassasiyetini ayarlamak için F M fonksiyonu ve boşluk tuşlarını kullanarak yapıyoruz. Klavyedeki mavi yazıları da aktif etmek için aynı şekilde F M fonksiyonunu kullanıyoruz. Klavyemizin pil süresiyle ilgili herhangi bir bilgiye ulaşamadım. Ama şarj edilebilir olduğu için herhangi bir sorun olacağını düşünmüyorum.
kırk T L'lik fiyat etiketine göre ben gerçekten başarılı buldum. E, bilgisayarınızda kullanmak için almayın arkadaşlar bu klavyeyi. Akıllı T V'nizde kullanmak için başarılı ve alınabilir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayınız.